Rivayete göre Mevlana Celaleddin gençliğinde müderris ve fakih idi. Konya'daki medresesinde talebelerine ders verirdi. Bir gün medreseye helvacı bir adam gelir. Başında bir tepsi helva vardır. Helva parça parça kesilmiş olup her parçası bir kuruşa satılmaktadır. Helvacı ders okutulan yere geldiği zaman şeyh, helvacıya tepsiyi getir der. Helvacı bir parça helva alıp şeyhe verir. Şeyh onu alır yer. Helvacı şeyhten başkasına bir şey vermeden çıkıp gider. Şeyh de onun ardından çıkar. Talebeler bir müddet beklerler. Sonra şeyhlerini aramaya koyulurlar. Ancak nereye gittiğini öğrenemezler. Yıllar sonra şeyh döner gelir. Fakat her beyti kafiyeli olan Farsça şiirlerden başka bir şey söylemez olur. Bu şiirleri kimse anlamaz. Eski talebeleri şeyhlerinin bu haline benimserler. Ağzından çıkan şiirleri yazıp tespit etmeye başlarlar. Böylece Mesnevi denilen kitap meydana gelir.